Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti, yardımı hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Günümüz, akşamımız, gecemiz mübarek olsun. Teravih gerçekten her yönüyle bir fırsat. Cenab-ı Hak bizlere nasip ediyor. Ramazan'ın gündüzünü oruçla geçiriyoruz. Gecesinde uzun uzun ibadetle geçiriyoruz. Yani ne güzel, hem de camide. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Burada geçirdiğimiz her dakikayı dolu dolu zikirlerle, secdelerle, rükularla, dualarla geçirebilmeyi nasip eylesin. Gerçekten Ramazan'ı en iyi idrak edebilme yollarından biri bu. Peygamber Efendimizin gösterdiği şekilde. Şimdi konumuz bugün, her gün bir konu işliyoruz elhamdülillah. Teravih namazının hükmü ve mahiyeti hakkında kılıyoruz ya bu teravih namazı, bu konu hakkında. Bugünkü konumuz teravih namazı değerli kardeşlerim. Ramazan <coughs> ayında yatsı namazından sonra sabah namazı vaktine, yani fecrin doğuşuna kadar kılınabilen nafile namazın ismidir. Nafile bir namaz bu kıldığımız namaz. Hadis-i şeriflerde Ramazan gecelerinin ihyası olarak nitelendirilen bu namaza 4 rekatta bir dinlenme amacıyla biraz ara verildiğinden, 4 rekatta dinlenme amacıyla ara verildiğinden teravih denmiştir. Dinlenerek kılınan. Bu yüzden arada salatü selam getiriyoruz. O arada bir dinleniyoruz yani hemen kalkmıyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber cemaat halinde bu namazı kılmış. Onların iştiyakını görünce farz olur endişesiyle cemaatle kılmayı terk ederek yalnız kılmaya devam etmiş. Sahabe efendilerimiz, Allah onlardan razı olsun, mübarekler, çok değerli insanlarmış. Allah onlara güzel şeyleri sevdirmiş. Peygamber Efendimiz de teravihi kılmaya başlayınca çok sevmişler. Birden dolduruvermişler camiyi. İnşallah bizim cemaatimizin de şimdi doldurduğu gibi. Yine Hazreti Peygamber kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan namazını demiş teravih için. Ramazan namazını yani teravihi kılarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurmuş. Hem de en sahih hadis kaynaklarında hem Buhari'de hem Müslim'de geçen bir hadis-i şerif.
Böylelikle teravih namazına Peygamber Efendimiz teşvik de etmiş. Bu bakımdan teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir. Teravih namazını 4 rekatta bir selam vererek kılmak caiz ise de 2 rekatta bir selam vererek kılmak daha faziletlidir. Bu namazın her 4 rekatın sonunda bir miktar oturup dinlenmek müstehaptır.
Hocam, dışarının su bardağı bitmiş.
Yokmuş. Evet, bu namazın her 4 rekatının sonunda bir miktar oturup dinlenmek müstehaptır. Bu dinlenmelerde tahlil yani la ilahe illallah ve salavat ile meşgul olunması uygundur. Biz de bu 4 rekatta dinlenmeyi salatü selamla yapıyoruz değerli kardeşlerim. İşte Selahattin camilerde, büyük camilerde bazen biz de yapıyoruz. Bu aradaki dinlenmeyi salavat, tahlil ve yine Allah'ı zikredici, Allah'ı hatırlatıcı ilahiler var. Onlar da gelecek günlerde söyleyeceğiz inşallah bu 4 rekat aralarında da. Bu ilahilerin iki türlü önemi var. Birincisi Allah'ı, Resulullah'ı anlatması, onları sevdirmesi adına güzel seçilen ilahiler. İkincisi de özellikle böyle makamı, her ilahinin farklı bir makamı var. Bu her makamda valla bizim burada bile konuşuyorlar. Aşağıda kadınlara diyorlar. Kadınlar hiç dinlemiyor hocam. Boşuna konuşuyor diyorlar. Hiç kimse dinlemiyor diyor da burada bile dinlemiyorlar. Hocayı gördüğü halde burada bile sohbet ediyor. Vatandaş cemaatimiz değil mi? Evet. Yani onlara ne diyelim şimdi? Buradakiler sohbet ederse oradakilere ne diyelim? Onlar hiç görmüyor. Onlar merkezi yayından dinler gibi dinliyor. Evet. Yani bu şekilde teravihler güzelleştirilmiş. Bizim Osmanlı'da böyle her rekatın arasında farklı ilahiler söylemişler. Mesela birinci rekatı müezzin o hangi makamdan ilahi söylerse imam ondan okurmuş mesela. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Rast makamında hemen imam da Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. Bu makamda okuyup gidiyormuş 4 rekatı. Sonra mesela ikincide diyelim ki divan dururum, rükû eylerim, secde ederim, birsin Allah'ım Aman Allah'ım. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. Bu da böyle uşşak makamı ama ilahinin sözleri de çok güzel bakın. Birsin Allah'ım, aman Allah'ım. Mesela Hicaz makamı var değil mi? Ey rahmeti bol padişah aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana diye söylüyor. Aynı o makamdan, müezzinin makamından imam götürüyor. Bu da ayrı bir güzellik tabii. Özellikle biraz da musikiden anlayanlar için o ayetlerin hele fırsat bulabilsek o günkü okuyacağımız ayetleri. Mesela biz son 10 günde 15 günde belki öyle yapacağız. Konuların çoğunu bitireceğiz. Son günlerde namazda okuyacağımız ayetler üzerinde duralım. Hem manasıyla birlikte değerli kardeşlerim. Evet, teravihi bu şekilde kısaca açıklamış olduk. Teravih ile ilgili soru cevaplar var. Teravih namazı tek niyetle kılınabilir mi? Teravih namazına başlarken niyet ettikten sonra bir selam verişte, her selam verişte yeniden niyet etmenin şart olup olmadığı konusunda Hanefi alimleri farklı görüşlere sahipmiş muhterem Müslümanlar. Tercih edilen görüşe göre teravih namazı bir bütün olduğundan her 2 veya 4 rekatta selam verdikten sonra yeniden niyet etme zorunluluğu bulunmamaktadır. Bir bütün. 20 rekat olduğu için bir bütün, başta bir niyet ettim Allah'ım senin rızan için teravih namazı kılmaya diye niyet ettikten sonra artık tek bütün olarak diğerlerinde niyet etmeye gerek görülmemiş değerli kardeşlerim. Bu tercih, bu görüş tercih edilmiş. Yine diğer sorulara bakalım. Bugün başka bir konu daha var. Onu da işleyelim inşallah. Sahur yemeğinin önemi değerli kardeşlerim, sahur yemeğinin önemi. Sahur yemeği oruç tutacak kişilerin imsak vaktinden önce gece yedikleri yemektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahura kalkmış ve bunu ümmetine de tavsiye etmiştir. Eğer Peygamber Efendimizin böyle bir uygulaması olmasa, yani biz buna sevap diyebilir miyiz böyle şeyler? Diyemeyiz. Bakın bunu belki Kur'an-ı Kerim'de de görmüyoruz. Ama orucu bile kim öğretmiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiş. Bakın, sahura kalkmış Peygamber Efendimiz ve bunu da ümmetine tavsiye etmiştir. Hem Buhari'de hem Müslim'de geçen. O yüzden sahur yemeği sanki ibadetin bir parçası ya.
Sahuru ciddiye almadan çok önemli bir işi yoksa, hani çok kritik bir işi yoksa, bazı durumlarda, istisnai durumlarda akşam yiyip yatabilir yani. Böyle uyku problemi, önemli bir işe gidecekse falan. Böyle çok önemli olaylar dışında sahur yemeğine özen göstermeli. Ev hanımı da özen göstermeli. Evin beyi de önem göstermeli. Ailecek kalkmaları gerekir. Ramazan'ın şuurunu, Ramazan'ın huzurunu, mutluluğunu, bereketini beraber yaşamak için değerli kardeşlerim. Zaten genellikle çok fazla oruca önem vermeyenler, yani yine önem vermez olur mu? O adam orucu tutuyorsa veriyordur aslında. Ama burada gevşek davranma yine de bir sevap eksikliğine sebep oluyor değerli kardeşlerim. Derece derece. Bugünkü okuyacağımız cüz bakın 28. cüzde var bu ayet. Ve likullin derecatun mimma amilu. Herkesin bir derecesi var diyor. Yani günahkarlar da derece derece. İnanın sevap işleyenler de Ramazan'ı değerlendirenler de derece derece. Allah en iyiye yakın tutmayı nasip eylesin. Derecenin de sonu yok yani. Allah'ın rızasının en iyiye doğru gitmek lazım. Bu şekilde sahur yemeğini değerli kardeşlerim Müslümanların orucu ile ehli kitabın, <clears throat> bakın farkına bak. Müslümanların orucu ile ehli kitabın orucu arasındaki en önemli farklardan biri olduğunu belirtmiş Peygamber Efendimiz. Ha. Demek ki ehli kitap Hristiyan ve Yahudiler sahursuz tutuyorlarmış onlar. Bizim orucumuzun farkı buymuş. Sahura kalkmak. Onun sahurla ilgili söz ve uygulamalarından hareketle fakihler, İslam bilginleri sahura kalkmanın ve sahuru geciktirmenin sünnet olduğunu söylemişler. Bir de son vaktine doğru ezan okunana kadar son yarım saat, son 40 dakika, son bir saat içerisinde. Yani ezana doğru geciktirmek sünnet. Daha güzel. İftarda ne yapacağız? İftarda da acele etmek sünnet. Yani iftarda ya karnımızda acıkmıyoruz arkadaş yani ne susuyoruz ne acıkıyoruz diye. Geciktirirsen orucun sevabı azalıyor. İftarda da acele edeceksin yani. Hemen getir bakalım. Allahu Teala serbest bıraktı artık. Buyurun yiyin diyor ev sahibi. Yemem diyor. Ne anlar o zaman ev sahibi mesela? Yiyin diyor, adamlar şöyle bakıyorlar ev sahibine davet etmiş. Bu da böyle. Allahu Teala yiyin gayrı demiş. Ezan okundu, açın oruçlarınızı deyince bir an önce orucu açmak da değerli kardeşlerim faziletli. Alimler sahurun oruca dayanma gücü verdiğini, maddi manevi bereketlere vesile olduğunu belirtmişler. Çünkü kişi sahura kalkmakla seher vaktini uyanık geçirmiş ve bu vakitte hem dua hem de istiğfar etmek suretiyle cennet ehlinin özelliklerine sahip olmuş olur. Sahurda neler varmış bakın.
O vakit kalktığı için bir de erken kalkabilirse işte 2 rekat namaz kılabilirse bir de teheccüd namazı kılmış oluyor. Bir de o sırada tesbih çekiyor, dua okuyor. Hadi bir de diyelim sahur programları var. Çok güzel alimlerin televizyonlara, TRT'ye, Diyanet'e, TRT'ye, diğer kanallarda güzel programlar var. Bir de onlardan biraz bir şey dinlerse bakın ne kadar değişiklik, ne kadar bir güzellik. Diğer 11 ayın içerisinde bir sahur yemeği, sahurda ilim, sahurda ibadet, sahurda zikir, sahurda ailecek sohbet, ne büyük bereket. Evet. Peygamber Efendimizin bu sünnetleri gerçekten çok hikmetlerle dolu, güzelliklerle dolu değerli kardeşlerim. Bu şekilde manevi lezzetlerle başlanan oruç daha canlı, daha şevkli tutulur. Bir de burayı atlattık az önceki. Sahur yiyen bir adam sağlam tutar orucu. Hemen erkenden düşmez yani. Normal hayatta diğer günlerden neredeyse hiç farkımız yokmuş gibi tutabiliriz. Hatta şunun farkına vardık hepimiz. Ben bunu hep itiraf ediyorum. Arkadaş biz yiyerek içerek hayatımızı ne kadar çok meşgul ediyormuşuz. Ne kadar çok daraltıyormuşuz. Ben öğlen kurstan gelince öğlen bir yemeğe oturuyorum evde, ikindini buluyor ya. Çayıydı, yemeğiydi, geldiydi, gittiydi. Birçok vakit yemek başında, sofra başında gidiyor. Şimdi bakıyorum vakit kalıyor ya. Bir saat kalıyor, bir saat. Bir saat bir öğlen yemeğinde. Halbuki değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizlere yaptığımız işlerin inceliklerini bu Ramazan dedik ya, Ramazan tam bir okul. Tam bir eğitim süreci. Cenab-ı Hak <coughs> bir de sünnete uygun işte tutmak. Sünnete uygun tutmak gerçekten orucumuzun derecesini, kalitesini yükseltiyor. Şöyle güzel sorular var, ben geçerek. Mesela bu fidye konusuna gelelim. Bunları okuyacağız inşallah. Fidye nedir? Hangi durumlarda gerekir? Herkes Ramazan'a erişir ama herkes oruç tutamayabiliyor. Fidye, bir kimseyi bulunduğu sıkıntılı durumdan kurtarmak için ödenen bedel demektir. Dini bir terim olarak fidye, oruç ibadetinin eda veya kaza imkanının kalmaması sebebiyle veya hac ibadetinin edası sırasında işlenen bir takım kusurların giderilmesi için ödenen maddi bedelin adı fidye. Peki Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öder diyor. Cenab-ı Hak bu orucu bakın, namazın bir alternatifi yok. Değil mi? Namazın alternatifi yok. Çünkü yani Başka bir şeyle ödenmiyor yani namaz. Namazı kılmayanlar yoksulu doyursunlar, para versinler. Bu alternatifleri yok. Namazın yerini hiçbiri doldurmuyor. Kişi buluğ çağına erdikten sonra namaza başlaması lazım. Ve namaz aynı anne sütü gibi ha. Bak bu yorumu da yeni yapıyorum. Geçen biri söyledi, yani hep biliyoruz da bunu. Anne sütü nasıl? Çocuk ilk emdiği günlerde bir ayrı. Anne sütünün kıvamı, dengesi, ölçüsü çocuğun günlerine, haftalarına, aylarına, yılına göre değişiklik gösteriyormuş. Değil mi? Bunu doktorlar söylüyor. Yani 2 yaşında emdiği sütle yeni doğduğunda emdiği süt bir değil. Özel bir ayarlama var. Annenin haberi var mı bundan? Yok. Haberi yok. Çocuğun da haberi yok. Bakın namazla ilgili gençler şunu söyleyelim işte. Aynı anne sütü gibi namaz. Çocuğuken kıldığınızın ölçüsü bir başka, bir bambaşka tatlı, bir başka güzel. Allah katında da öyledir muhakkak. Gençken kıldığınız bir başka güzel, bir başka değerli. Orta yaşta işin gücün içinde kıldığınız bir başka değerli, bir başka güzel. İhtiyarlıkken kılınan daha güzel, ayrı bir değerli hepsi. O zaman çocuklukta, gençlikteki bırakırsanız, son zamana bırakırsanız sonraki kıldıklarınız burayı ödemez. Çünkü onlar geçti aslında. Alimler kaza namazı olur diyorlar ama borç belki ödenir, belki borç ödenir ama o namazın kalitesi, ibadetin zevki, huşuru, huzuru, huşusu yakalanmaz. O anda alınacak güzellikler, feyizler, bereketler sonra ertelenince alınmaz. Evet değerli kardeşlerim, bugün de burada yetinelim inşallah. Devam edeceğiz. Cumartesi pazar sohbetleri hocam yapacak, Abdülkadir hocam yapacak. Biz pazartesi günü konularımıza devam edeceğiz inşallah. Bugün de yine hocamla birlikte iki kişi kıldıracağız. Böyle namazlarımız daha renkli olacak inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.